Biraz da e, şeyden bahsedelim. E, meme küçültme e, ve son zamanda ya da büyütme, hepsi diyebiliriz.
Süper. Hepsi olabilir. Bence şu an çok önemli olan noktadan bir tanesi. Ee, ikinci motto. Ee, kadın.
Tuttum.
Anne.
Hmm.
Anne çok önemli. Çünkü anne baba gibi değil. Baba e, evlilik sonrasında hamilelik gibi bir şey geçirmiyor ve e, bebeğin getirdiği deformasyonların hiçbirini yaşamıyor. Hepsini anne yaşıyor. Bedeli ödeyen anne.
Hı hı. Hı hı.
Ve annenin de annelik ameliyatı denilen bir takım ameliyatları olmaya ihtiyacı var. Bu <laughs> bu doğal bir süreç.
Bedeli ikisi öde.
<laughs> Doğal bir süreç. Bunun olması gerekiyor. Ee, burada çok önemli olan bir şey, genel ortalamamızda şöyle bir şey var. Memelerimiz boşalıyor, sarkıyor, içi küçülüyor ve e, deri bolluğu oluyor ve görsellik değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Kadın kendini özgüveni düşük, kadınsal duygusu eksilmiş gibi hissetmeye başlıyor. Biz bunu geri iade ediyoruz. Bundan da büyük mutluluk duyuyoruz.
Hı hı.
Bana bu şekilde gelen bir e, annenin işlem sonrası bu şekilde gitmesi beni mutlu ediyor.
Vektörde. Çok güzel.
E, memede şöyle bir şey var. E, genellikle yaptığım cerrahilerden en çok e, kısmını oluşturan mastopeksi isimli bir işlemi çok yapıyorum. Bu da e, meme başı aşağıya düşmüş olduğu yerden yükseltip olması gereken yere getiriyorum. Fazla deri olan kısmını toparlıyorum ve içeride boşalmış olan kısmı da silikon implantlarla destekliyorum.
Hı hı.
E, ikisi bir araya geldiği zaman hem diri hem dik hem de son derece güzel geçişi olan, plajlarda yatarken bile bu geçişin son derece güzel olduğu, ben protezim, implantım diye bağırmayan güzel bir e, doku elde etmiş oluyoruz.
Vay. Doğal. Hı hı. Peki hani bu konuda e, biraz bilgilendirmek için soruyorum. Hani bunun aralığı çok fazladır eminim ki ama mesela bir likit, likit yüz gerdirme e, iş, işlemi ne aralıklarda?
Hı hı. Fiyatsal anlamda mı? Şimdi o kadar e, enteresan bir şey ki ben fiyat vermekten kaçmam ama şunu söylemem lazım.
Değişken bir şey. Hı hı.
E, ne yapacağınızı hastayı görmeden söylemeniz imkansız.
Hı.
E, yaş bunu belirler. E, no, normalde normalde şöyle bir yaklaşım var.
Yani atıyorum bin, minimumu bin, mi- maksimumu beş bin örnek gibi mi? Hı hı.
Normalde e, bir tane çizginin açılması, doldurulmasını insanlar artık e, gençleşme tedavisi olarak kabul ediyor.
Hı hı.
Artık tedavide bu çizginin açılması bırakılmak üzere.
Hı
Yani algılar o kadar değişti ki dünyada.
hı.
Yani e, bütün toplantılara gidiyorum. Birçoğunda da e, hani e, birçok insanı takip ediyorum. Biz de çok iyi noktalara geldik. E, en son tedavi edilmeyi düşünülen yer burası. Ama bizim Türkiye'deki dünyamız şöyle. Burada bir çizgim var, bunu açar mısınız? Peki açayım ama ne olacak?
Ah.
Hmm.
Bu çizginin kaybolması ne sağlayacak? Bu çizgi kayboldu. Bu çizgiyi sildik. Genç mi olacağız?
No.
Hayır. Çünkü burası aşağıda duruyor. Göz altlarında halkalar derinleşmiş. Buradaki yağ yastıkçıkları yarılmış. E, çene gelmiş, buraya yığılmış.
Sen çizgileri yok et diyorsun.
Evet, ben bunu yok ettim. Ne geçti elimize?
<laughs> Ne geçti?
Hiçbir şey geçmedi. E, bütün yüz çalışmak gibi bir...
O zaman bir sıralaması var.
Bütün yüz, hayır. Tek sefer ve bütün yüz.
Hmm.
Yani benim e, bakış açım bir heykeltıraş gibi bakıyorum ve kendimi organik heykeltıraş olarak tanımlıyorum.
E tabii bir tasarımcı da bir sanatçısınız hakikaten.
Organik bir dokuyla uğraşıyorum ve e, sonuçta bir eser üretiyorum ve bu eseri üretirken bütün yüze yapılacak şeyleri aynı anda yapmak istiyorum. Parça parça yıllara bölerek yapmayı kabul etmiyorum. Bundaki vermek istediğim mesaj da şu. Mesela ihtiyacınız olan dört beş tane eksiğiniz var ve siz bir tanesini yapıyorsunuz. Bu ürünler eriyor.
Hmm.
Ürünlerin on sekiz ay ömrü var ve bir yıl performans sağlıyor. Ve siz bir yıl arayla beş bölgeyi doldurdunuz.
Hmm.
Her yıl bir bölgeniz dolu kalır. Her yıl bir bölgeniz dolu kalır. Yani bakın çok komik bir şey. Burayı doldurdunuz. Bir yıl buradan mutlu olursunuz, biter. Burayı doldurdunuz, <laughs> bir yılda buradan memnun olursunuz ve biter. Yani e, bunu yaptığınız zaman beşini de birden yapmanız gerekiyor neresiyse ve bir anda yüzünüz iyi olmuş, genç olmuş, taze olmuş, dinamik olmuş bir halde hayatınıza devam etmeniz gerekiyor.
Peki e, sevgili Semih, çok teşekkür ediyorum.
Umarım sevmişsin.
Her şey çok güzel. Hani bilgiler yetmedi. Ben böyle sanki haftalık periyotlarla Semih'le böyle kısa kısa e, konuşmalar yapacakmışız gibi düşünüyorum.
Ben şey düşündüm, hani e, tek bir konuda böyle spesifik kalırız, onun üstünde gideriz ama biz büyüdükçe büyüyor.
<laughs>
Bence biz burada beş saat konuşsak konuşuruz.
E, hocam. <laughs> Evet.
Haftaya bekliyoruz, öbür haftaya bekliyoruz.
Aynen. Yine biz e, sizden de gelen yorumlarla lütfen bu videoların altına yorumlarınızı yazın, sorularınızı sorun.
<laughs>
Ben sizin adınıza sevgili Semih Gök'e soracağım. E, belki de sizleri buluşturacağım. Ha belki hatta şöyle bir şey yapabiliriz. E, bir tane izleyicimize e, böyle bir üzerinde uygulamalarla yapabiliriz.
Yaparız, bakarız, konuşuruz.
Neden olmasın? Konuşuruz. Biz konuşacağız. İkna edeceğim. Sonra sizin için <laughs> bu işlemleri yaptıracağım.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.